Ahmet Bey iyi günler. Gelmeden ekspertizimizi de sizinle paylaşalım istedik. Ee, biz haritadan bölgeyi sizin gönderdiğiniz e, lokasyondan burası olarak görüyoruz. yüzüncü yılda Hacı Bektaş Veli Bulvarı'ndan seksen beş üç yüz otuz bir sokaktan devam ettiğimizde hemen buradaki ikinci kavşaktan döndüğümüzde Dağ Cenneti evlerinin devamında buradaki köşede. Şimdi bunu T K G M'den aynı bölgeye baktığımızda burası Adana Çukurova Kireç Ocağı yetmiş yedi sıfır dört Ada yirmi altı parselde gözüküyor. E, tapuda mülkümüz kat irtifakı. Belediyeden baktığımızda belediyeden yine aynı bölge. Burada görüyorsunuz. A blok, yanlış hatırlamıyorsam sizinki de A bloktu. Beton, betonarme karkas e, birinci sınıf bina olarak gözüküyor. Konut artı iş yeri. Alt tarafını sizin muhtemelen konut. E, buradan da baktığımızda zaten e, zannediyorum bu binalar. Şimdi bölgenin kabaca bir rakip pazar analizini yaptığımızda, hızlıca baktığımızda bunu bu fiyattan, yani siz dokuz yüz yirmi beş bin T L'den ilana girmişsiniz. Bu fiyattan satabilir miyiz, satamaz mıyız? Sahibinden nokta com'da bakın evinizin etrafında yaklaşık bir on beş yirmi tane benzer e, ilan var. Bunların e, size rakip olabilecek e, olan ilanları inceledim. Burada dokuz yüz yirmi beş, burada gördüğünüz sizin ilanınız. Hemen sağında havuzlu bir e, sitemiz var burada görüyorsunuz. yedi yüz elli dokuz bin istiyor. üç artı bir evine. Tabii ki buradaki evlerin içeriğini de görmek lazım. İçindeki sosyal donatısı, imkanı, yani onlara da bakmak lazım. Birebir canlı gözle bakmak lazım ama buradaki e, ilanlar da bize e, kabaca bir fikir veriyor. Bakın havuzlu bir sitede yedi yüz elli dokuz binden e, ilana girmiş. yüz elli beş metrekare üç artı bir üçüncü kat. Hemen sizin e, güneyinizde bakın sekiz yüz doksan sekiz bin yüz altmış beş metrekare üç artı bir ikinci kat var. Biraz daha ileride tekrar muhtemelen bu ikisi aynı e, farklı emlakçı koymuş olabilir. Aynı ilana benziyor. Bakın yüzüncü Diş Hastanesi civarında e, yüz yetmiş metrekare üç artı bir birinci kat. Devam ediyorum. Bakın biraz daha aşağı inersek yüz altmış metrekare üç artı bir on birinci katta var. Burada var. E, buradaki binalar biraz daha eski galiba. Hani emin de olamıyorum ama sekiz yüz doksan sekiz bin yüz yetmiş metrekare üç artı bir ikinci kat.
Bunları size göstermemin sebebi şu. Baktığımız zaman buraya gelebilecek muhtemel müşteriler sizin ilanınızda, yani sizin mülkünüzü eğer al, almamaya karar verirse, almazsa kime gider? Şu anki ekonomik dalgalanmada, ekonomik krizde düşünürsek herkes biraz daha uygun e, satın alma de peşinde olduğu için burası dokuz yüz yirmi beş bizim için biraz daha yüksek. Biz biraz daha şunlara yaklaşmamız lazım ki sağımız solumuzdaki e, mülklere yaklaşmamız lazım ki evimizi biraz daha hızlı satabilelim. Benim şu an için gördüğüm bu. Ama ilave olarak bir daha söylüyorum. Her mülkün kendine göre bir e, bedeli var. Her mülkün kendine göre bir e, şerefiyesi var, farkı var. E, farklı bir müteahhitin yaptığı yan yana iki daireden, siteden birisinin fiyatıyla diğerinin fiyatı fark edebiliyor. Bir yüz bin, iki yüz bin fark edebiliyor. O yüzden birebir canlı görmek istememizin sebebi bu. Sizinle canlı tanışmamız, tanışmak istememizin sebebi bu. Şu an için gördüğümüz kadarıyla evimiz biraz daha e, satışı zaman alacak, süre alacak. Ama evi canlı olarak da görelim, sizinle de bir tanışalım. Ondan sonra tekrar bir son değerlendirmemizi yüz yüze, göz göze yapalım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.